Squid Game'in gerçek hikayesine hoş geldiniz. Ben de sizler gibi YouTube'da ve Instagram'da çokça video gördüm ve bazıları saçma geldi. Gidip derin bir araştırma yaptıktan sonra anladım ki çoğu ilgi çekmek amacıyla uydurulmuş videolardı. O zaman gelin Squid Games'e ilham veren gerçek hikayeye geçelim. İlham veren diyorum çünkü dizi gerçek olaylara dayanarak oluşturulmuş. bin dokuz yüz yetmiş yıllarında Güney Kore büyük bir savaş atlattıktan sonra sokaklar o kadar kötü hale gelmiş ki hükümet ve yaşayanlar bu durumdan hiç mutlu değillermiş. Savaştan sonra ailesiz kalıp başıboş gezen insanlar, dilenciler, ailesi savaşta öldüğü için dükkanlarına el koymaya çalışan serseriler ve daha fazlası. Bu duruma el atmak için hükümet birden fazla kamp kurmuş ve bu kampların çoğu okullardan, hapishanelerden oluşmaktaydı. En büyüğü ise Kardeşler Evi yani Brothers Home adı verilen içerisinde birden fazla fabrikanın olduğu bir yer. Bu yere Güney Koreliler Kore'nin Auschwitz'i adını vermişler. Neden böyle demişler birazdan öğreneceğiz. Takvimler bin dokuz yüz yetmiş yetmiş beş arasındayken Kore'de çok fazla iç karışıklık çıkıyordu. Sokaklar gece yaşanmaz haldeydi ve özellikle okullarda öğrenciler disiplinsiz davranışlar ve hükümet karşıtı protestolar yaparak ders işletmiyordu. Hükümet bu olaya el atmak için söylediğimiz kampları kurmuştu. Genelde evsizler, serseriler ve hükümet karşıtı insanlar bu kamplara götürülerek orada istihdam edilecek ve topluma geri kazandırılacaktı. İçişleri Bakanlığı'nca onaylanan yasa ile serseri devriyeleri sokaklarda geziyordu. Ancak işler hiç planlandığı gibi gitmemişti. Belediyeler ve polisler bu insanları toplamak için yetkilendirildiğinde akşam sokakta kim ne kusur işlerse işlesin hepsini sorgusuz bu kamplara götürüyorlardı. Kamplarda eğitim ve yemek verildiği için bazı serseriler ve evsizler bilerek suç işleyip kendi istekleriyle kamplara gidiyordu. Ama bir zaman sonra kamplar doldu ve hükümet yeni bir karar aldı. Kamplarda topluma geri dönecek kişiler seçilecek ve serbest bırakılacaktı. Öyle de olmuştu. Birçok kişi kamplardan çıkmayı başarmıştı ve evine dönmüştü. Ancak bazı kamplarda olaylar beklendiği gibi gitmedi. Brothers Home yani kardeşler evinden kimse dışarıya çıkmamıştı. Bazı aileler ve yakınlar polise giderek şikayette bulununca bir ekip toplandı ve kampa gitti. Gittiklerinde gördükleri şey ise hiç hoş değil ve tüyler ürperticiydi. İçerisinde bir sürü fabrikanın bulunduğu kampta insanlar köle gibi çalıştırılıyordu. Fabrikalar hala çalışıyordu ve içeridekiler iş yapmak zorundaydı. Eğer iş yapmazlarsa ceza alıyorlardı. Polisler daha kampa girer girmez bazı kişilerin ağaç kestiğini ve birkaç kişinin ağaca bağlanmış olduğunu görmüştü. Sorduklarında ise onlar cezalı demişlerdi. Kampın daha içlerine girildiğinde ise polisler şoka uğramıştı. Bir sürü cansız bedenin bulunduğu odalar, sadece kadınların tutulduğu odalar ve işkence aletleri. Hemen soruşturma açılmış ve inceleme başlatılmıştı. Kampın müdürü kayıptı. Müdürün odasındaki kasada ise iki milyar wonluk bir banka makbuzu vardı ve kimin tarafından verildiği belli değildi. Günümüzdeki karşılığı ise kırk sekiz milyon T L. Soruşturmada işkence gören insanlar sabahları çalışıyor, akşamları oyun oynuyoruz ve oyunlarda başarısız olanlar götürülüyor demişlerdi. Mahkumların söylediğine göre yüz yirmi kişilik takımlar oluşturuluyor ve her takımda bir lider, bir sekreter ve yüz yirmi kişi kendi arasında grup oluşturursa kendi liderleri oluyordu. Oyunlar oynandığında bazı mahkumlar kendileri işkence görürken bazen de bir kişi hata yaparsa bütün takım işkence görüyordu. Bir mahkum en sevmediği oyunun hareketsiz kalma oyunu olduğunu söylemişti. Uzun süre hareketsiz kalmaya zorlanıyor ve eğer dayanamazsanız dövülüyordunuz. Birçok şiddetin yer aldığı Brothers Home'da ergen olan kız ve erkekler cinsel şiddet görüyor, Ve gücü kalmayan, iş yapamaz hale gelenler köle olarak satılıyordu. Ölme durumuna gelenler ise çevre hastanelere satılıyordu. Bu olay aydınlandıktan sonra Kore bir karar aldı. Tüm kamplar kapatılıp bulunan insanlar devlet tarafından istihdam edildi. Görsellerde gördüğünüz yerler ise diğer kamp haline getirilen okullar ve hastaneler. Ama dizinin hikayesine bağlamak için oldukça mantıklı bir seçim yapılmış. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşça kalın ve sakın serseri olmayın.